19 yaşındayım. İlk geldiğim günü anımsıyorum. Burası olmasaydı ben bugün herhalde bir tiyatrocu olmayacaktım. Maalesef millet olarak hiçbir değerimizi muhafaza etmeyi beceremiyoruz. Her şeyimiz elimizden gidiyor. Bugün için yetişen birçok tiyatrocunun buradan başladığını, çok güzel şeyler yapıldığını hatırlaması lazım.
Açılış gecesinde Marmara Üniversitesi Sinema Televizyon öğrencilerinin katkılarıyla hazırlanan belgesel, T-Performans'ın güncel etkinliklerine dair sunumlar ve müzik performansı yer aldı.